Evet arkadaşlar.
Kesinlikle bu işte bir komplo var.
Komplo.
Kesinlikle komplo var.
Komplo.
Kesinlikle bak tereyağı ve köy ekmeği. Allah'ım.
Babaannem verdi.
Hiç yemezdin. Bugün mü canın çekti Alperen?
Abi yeter,
Evet.
Oğlum farkında mısın beni sınıyorsun?
bitecek.
Bir şey olmaz anne, sen bakma buraya.
Nasıl bakmayayım kurban olduğum yavrum ya. Eğer ben size rağmen zayıflarsam gerçekten bana madalya taksınlar ya.
Ben bunu alacağım.
Mehmet oğullarına bir şey söyle.
Arkadaş siz bu kadının sınavı mısınız la?
Bir şey.
Hiç yapmadıkları şeyi yapıyorlar.
Allah Allah, şuna bak, yaptıklarına bak, Allah rızası için.
Yemin ederim ilk defa görüyorum.
Oğlum ayıp lan, biraz da adam babasını çağırır lan.
Vallahi hayat.
Al baba.
Lan bakın.
Al.
Tadını merak.
<laughs>
Hayatım bu kadar.
Anne.
Kusura bakma, çok özür dilerim.
Ay çok güzel vallahi. Oo.
Arkadaşlar annemin diyeti bozuldu. Dudağına değdirdim. Azıcık. Anne yalıyor.
Akşam köyde yapardınız ya saç ekmeği, ondan sonra ben sürerdim ya, hatırladın mı?
Haka.
Oo. Hayatım çok özür dilerim. Bilerek hiçbir şey yapmıyorum inan sana.
Kokla. Siz de koklayın.